Ay ay düşmüşüm. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkamda okyanus görüyorsunuz ama asla okyanusla ilgili bir şey yapmıyoruz. Bugün yani o sadece dekor için. <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Bugün ooo. Neyse sizi de gaza getirmeyelim, beni de gaza getirmeyelim. Bugün miniş açıyoruz arkadaşlar. Hem de 3 paket miniş açıyoruz. Bu minişlerden bir tanesi normal tekli bir miniş. Ama diğer ikisi ise sanırım özel seri bir miniş. Özel seri olduğuna nereden bir karar verdim? Çünkü onların yanında bir tane büyük bir eşya çıkıyor. Birazdan görelim. Önce ben normal olan normal tekli minişi açmak istiyorum. Arkadaşlar aslında şöyle. Minişimiz bu. Böyle çok tatlı bir ağaç kakan miniş, yanında da bir tane karpuz var. Tropik bir kuş yani, ağaç kakan olduğundan emin değilim. Ben bunu az önce buradan açtım. Sadece bu kadar açtım ve bir anda video kesildi. Video bitti yani. O yüzden burası açık. Ama hiç miniş falan elime almadım yani. Bu kadar açmıştım. Yani şunların hepsi geri kalanı bir şeyde kullanmayacaksanız çöp oluyor arkadaşlar. Bu biraz üzücü bir şey. Çünkü minişlerin hiçbir şeyini çöpe atmak istemiyorum. Hiç kıyamıyorum minişlerime. Şimdi böyle bir tane katalog çıktı. Kataloğu en son gösteririm. Böyle bir tane minişimizin kartı çıktı. Bir tane de sarı bir şey çıkacak. Arkadaşlar ona ne deniyor bilmiyorum ben de. Ama sanırım mini kibble falan deniyor. Bilmiyorum artık ne demekse. Böyle bir tane minik bir karpuz. Sonra hemen açmayı becerebileceksem. Aman. Ben bunu bir açıp geleyim isterseniz. Çünkü bu açılmıyor. Açıldı. Ben bunu bir açıp geleyim. Arkadaşlar minişimiz bu şekilde. Bence aşırı tatlı, böyle oynatıyorsunuz. Ay bence çok güzel. Sonra bir tane neden dediğini bilmediğim şu mini kibble gibi şeyden. Bundan pembe çıksaydı veya yeşil çıksaydı çok mutlu olurdum ama maalesef ki sarı çıktı. Sonra hemen isterseniz gelin minişimizin kişisel özelliklerine bakalım. Bu aslında bir katalog biliyorsunuz ki. Böyle bir tekli minişler kataloğu. Tekli minişler kataloğu mu bilmiyorum. Şunlar ikili miniş sanırım. Evet. Neyse işte bir katalog. Ama o kataloğun hemen arkasında kişisel özellikleri yazan bir şey var. Bunlardan hangisi minişimizin mi? Hemen bakıyoruz. Minişimizin kartının altında böyle semboller var. Buradan yıldız, üçgen ve böyle bir patiymiş. Bakalım yıldız neymiş? Ben hemen bir bakıp geleyim. Şu anda buradan okuyamıyorum. Arkadaşlar bu şekilleri çevirince yani şu yıldızı ben pek çeviremedim gibi. Bir de arkadaşlar şöyle bir farklılık var. Burada yıldız yeşil, yani siz görüyor musunuz şu anda bilmiyorum. Ama burada yıldız yeşil. Ama burada yıldız sarı. Şu en baştaki yıldız arkadaşlar. Burada yıldız sarı, burada yıldız yeşil. Ama ikisi de yıldız mı yıldız yani. Baktığımız zaman yani tam yıldızın Türkçesine çevirememiş olsam da böyle star gibi süslü, havalı gibi bir şey çıkıyor. İkinci level yani ikinci seri sanırım. Bir de egzotik, yani çok belli oluyor egzotik olduğu renklerinden bile. İşte hazırsanız şimdi bu minişimizi kenara kaldıralım ve hazırsanız özel seri dediğim o tatlı minişlere geçelim.
Arkadaşlar benim bunlara özel seri dememin sebebi bunların odası var. Yani odası mı var? Hemen gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar. Odası var dediğim bunlar. Böyle tatlış minnoş bir odası var. Tek bir miniş ve yanında da iki tane veya bir tane de olabiliyor. Böyle eşyalar çıkıyor. Bu oda parti odası ve arkada pinyatalar falan var şu tarafta. Şimdi paketi açalım. Açınca daha iyi göreceksiniz. Ben hemen açıp gelmeyeyim. Burada açayım. Arkadaşlar bu arada şöyle hazır normalde bunu sonra gösterecektim ama neyse hazır görmüşken. Bu odalar böyle 4 tane oda var. Birbirine takılabiliyor. Ben bu odayı aldım. Bir tane daha oda aldım. Bunlar üçünden birisi. Birazdan göreceğiz hangi odayı aldığımı. Hadi açalım artık. Çok konuştum. Tamam, seni fırlattım. Ay çok fırlattım. Bu da düştü ama. Neyse ya, seni de kenara atalım şu anda. <laughs> Miniş açmaktan hiçbir şey yapamadım. Arkadaşlar böyle bir Allah fırladı. Böyle bir kemik gibi bir şey var. Sanırım sünger olabilir, yani oyuncak olabilir. Sonra böyle bir bu kurabiyeden bende vardı. Kurabiye ya da ödül maması artık ne diyorsanız. Şimdi ben odamıza çıkalım. Allah ne oluyor? Ne biçim bir oda bu ya? Arkadaşlar baktığımızda aslında çok küçük bir oda ama çok tatlı bence. Evet. Böyle bir odamız. Parti odası demiştim size, böyle balonlar falan. Burada pinyatalar. Aa merhaba, beni görüyormuşsunuz. Şimdi aa bu miniş direkt çıktı ya. Neyse bunu da kenara at. Aşırı tatlı bir miniş. Aşırı tatlı bir miniş. Ve minişimizin odası arkadaşlar. Bence çok tatlı. Şimdi ben bunları hemen arkaya koyayım da geleyim. Arkadaşlar az kalsın unutuyordum ve çöpe gidiyordu. Bu minişimizin kartları. Hemen getireyim ben. Arkadaşlar bunun paketlemesi mi değişmiş? Çünkü hiç böyle bir paketlemeyle karşılaşmamıştım. Evet çıktı. Ay çok tatlı. Kataloğumuza bakalım. Birinci seri diyor. Aman. Böyle çok tatlı minişlerimiz var. Arkası da var ama şu anda gösteremiyorum çok katalogları. Bunları geçiyorum. Bakalım minişimizin özellikleri ne? Aman. Arkadaşlar baktığımızda minişimiz sportif ve birinci level çıkıyor. Ama şurada bir core yazan bir core anlamında bir şey var. Ama ne demek oluyor hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum öyle bir şey yani. <laughs> Şimdi diğer minişe geçelim. Ve diğer miniş de odalı, hem de pembe odalı. Ay bu ne ya? Ben kenara geçeyim. Şöyle açmaya başlayalım. Anam yırttık her şeyi şu anda. Neyse yani yırtılacak en sonunda. Şu anda ben minişe ulaşmaya çalışıyorum. Kutu yırtmamaya değil. Arkadaşlar bir dakika, bunun mini kibblini çıkartmayı unuttum. Ya ben niye bu köpek minişin her şeyini unutuyorum? Şu köpek minişten bahsediyorum. Köpek minişin mini kibble'ın rengine bakacak. Ya bu da mı sarı çıkar ama ya? Of ya. Küçük oldum, buraya koyacağım bunu. Odası da sarı, mini kibble da sarı çıktı ya. Neyse şu anda bana bu gerekmiyor. Bana bu gerekiyor bu. Bunu çıkartalım.
Duruyor. Neyse, önce odasını çıkarıyoruz arkadaşlar. Biraz fazla sesli bir açılım videosu oldu bu. Ve arkadaşlar bu minişimizin bir sushisi var. Aşırı tatlı bir sushi değil mi bunlar? Çok güzel bir sushi. Ben bu minişi bir çıkartıp geleyim. O kadar zor çıkacak gibime geliyor. Evet arkadaşlar, minişimizi çıkarttım. Bunun da yani kutuda yazana göre bu bir Tokyo'da bir sushi kafe. Böyle Çin'de falan Japonya'da kullanılan ışıklardan böyle sehpalar. Burada kocaman bir cam var. Burada böyle bir Little Pet Shop'un simgesi olan pandanın